Kanalımıza hoş geldiniz.
Otur.
Rukiye Baldız'ın evine geldik.
Otur.
Elmas'la şimdi görüşürler. Hoş geldin Baldız.
Hoş bulduk.
Görüşürüz bacımına.
Bir daha öpüşürük, bir daha öpüşürük.
Hoş geldin bacım.
Hoş bulduk bacım.
Bacımıza da kavuştuk.
<laughs> Aynen. <laughs>
<laughs> En büyük bacımız bu bizim. Bize hep soruyorlardı sizin bacılarınız nerede? Hasan'la bir siz mi varsınız diye.
Aynen.
En büyük ablamız bu. İnşallah yakında Derman İlgün de gelecek. O da benim iki numara büyüğüm.
Hep soruyorlar Elmas senin bacın mı olur, Elmas senin kız kardeşin mi olur, Elmas benim bacım olur. Evet.
Derman sen nasıl iki numara büyüğü? Bir numara büyüğü.
Derman ablam benden iki numara büyük diyorum.
Bir numara.
Nasıl bir numara? İlkay nerede ya?
İki yaş var ya. He.
İlkay Tabii.
İlk aydan büyük mü?
Tabii.
Derman.
Yo ilk ay büyük.
Ben yo iki numara büyüğüm diyor.
Bir numara işte. Bu?
Yine aynı. Bak Rukiye ablam bir. İlkay ablam iki. Derman ablam üç. En küçüğü de bu.
O öyle sayılmaz. O senden yukarıya denir.
Yok canım.
Bir numara, iki numara diye.
<laughs> Yine benim dediğime geldi.
Vallahi
Dediğine geldi.
<laughs> Ne ördün bacım?
Vallahi ne olur?
Baklava alacaktım da gayrı bir tane alın baklavayı da. Kola aldık ablamın geldiğine. Pırasa ablam çok sever. Biraz pırasa getirdik.
Onda gayrı Hamza'nın yaşantısı gelince balkonda beraber yiyelim. <laughs>
Aynen öyle. <laughs> Biz de motosikletle geldik. Hava soğuk olduğu için he iyi oldu.
Olsun iyi yapmışsın. He, değişik.
Soğuk değil de motorun rüzgarı bilime vuruyor. Ceketimi giydim. Efe! Efe!
Ay teyze gelmiş, utanır o.
Ne? <laughs> Ne oldu ya? Hı? Hı, iyi misin? Geldin mi?
Git diye.
Git diyor. Bu hiç adama yakın değil.
Yok çok yakın ama alışmadığından. Dün annemi de kalkıyordu sonra
Bak hele bu senin kadar olmuş. Gel hele yanına. Geçmiş lan seni maşallah.
Ve aynı.
Çek diyor elini diyor. Bak hele bana.
Bak aynı boydayız. Aynı boyda olmuş.
Değil mi? Ee.
Ne de boyda.
babasına ağlıyor bir görse.
Zaten dayanamaz babasına Efe.
Benden
Akşam babası aramış, salonun içinde dört dolanıyor, ne tarafa ağlayayım, ne tarafa dönüm diye.
<laughs> Gelmedi mi baban? Hı? Baban gelmedi mi? Sen gidemedin mi? Şşt. Gitti mi bacılarım?
Çarşamba mı gitti ya?
Kim o?
Yüksel.
Çarşamba mı gitti?
Kim?
Yüksel.
Amca gitti.
Hamza'nın işten gelmedi kuzum, onu oraya asıttık geldik.
Uçağına mı geldin? Ne mi? Ağlamadım uçakta.
Aslında Leyla'nın kalbi duruyordu.
Haber.
Leyla'nın Leyla yani bu sevincisinden uçuyor.
Haber oldu mu bari?
Hani Hasan müzik çalarken oynuyor ya.
<laughs> Ee.
Eller böyle böyle yapıyor yapıyor. Adamlar kendini sıkıyor tutacağım diye. Bu da sevincisine oynayarak geliyor.
Dallarında eriklere bak ablamı maşallah.
Erik var, kayısıyı toplamışlar, yemişler, kiraz var. Yavaş olun.
Parfüm toplamışlar.
Hı.
Alo.
Abo.
Bacım nerede?
Şey yapma.
Elmas'ın hayatının telefonu çaldı.
Serkan'la Serkan video çekiyor da Zühre bacımla konuşuyorum da onun için. Sen şu an çekiyor videoya. Senin konuştuğumu. <laughs> Sen, sen ne yapıyorsun Zühre?
Hocam alamam oğlum. Gel bacım bir de benim şu bahçeyi temizle. Kapı taca ot.
He aradım da çıkmadım. Buraya gelmeden önce biraz konuşalım da onu sonra.
Efe alamam ben seni.
Onunla teyzesi kucaklaşıyor. Bayağıdır görüşmüyorlar.
He
Ay göre göre de bizi altı yedi senedir ayrı verirler kuzum. Büyüyor maşallah.
hadi. Hadi ben de.
Büyüdü ayağını.
Hadi.
Yüksek gelecek sen de arabası var uzaktan kumandalı. Efe.
Buyurun dostlar, kahve içerim.
Efe.
Afiyet olsun. Serkan Bey.
Teşekkürler Elmas Hanım.
Efe.
Teyzem. Ama o ünü bir ne derse sen bunu bu yana çek.
Gel.
Gel Efe gel oğlum gel.
Gel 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 gel.
Ayhan sen ne iş görüyorsun annem?
Gel gel. Gel şu otur. Gel.
Hoparlördeki pasaklara bakın arkadaşlar.
İbrahim çekil sen de oğlum.
Efe, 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 Efe.
Temizlik mi yapıyorsun?
Efe.
Aynen.
Nerede Efe?
Kahveni iç Elmas Hanım.
Ben içmeyeceğim. Onu ablam kendine vereyim de. Patatesimi eritim. <laughs>
Ne oldu?
Sen kahven iç diyor Serkan da ben de biraz diyorum bekleyin ben çay içeceğim diyorum. Patatesimi eritim diyor. Patates kızarttıydık bugün.
Bu nasıl sıcak ya.
Biz düşüyorduk orada.
Gözlerim kapanıyor.
Efe, Efe.
Yüksel. Yüksel.
Yüksel anne Efe. Anne ben okula gitsen.
Baban kaçsın.
Ko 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 ko.
Bekle İbrahim kapanıyor.
Coca-Cola.
Sizin de böyle bir hoparlörünüz varsa siz de böyle çiğnemiş sakızına.
Düşen nedir annem?
Mikrofon tıkan, şey, bak, hoparlör tıkandı ta buralara vuruyor.
Nereye söyle? Ay, bekle.
Oraya götürme abisi yazık. İbrahim getir.
Efe git oraya.
Yüksel düşen halam gel gel.
Gel Yüksel.
Efe git oraya.
Yüksel gel halam gel oradan bitti bak demir gel.
Gel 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 sanki.
Çapa yok mu şuraya yazsak?
Gel. Gelip kuş.
Nasıl geçti abla yolculuğu?
Vallahi iyi geçti. Hocam maskede bunaldım ya.
<laughs>
Şey almadılar mı diyor. Karantinaya alıyorlar diyor.
Yo. Ateşe bile bakmayırlar ki sadece bir test doldurduk.
Hasan Gülöt'ün şey, Nevşehir'e gittiler diye doktora.
Evet.
Orada lokantada yemişler çıkarken da ateşlerini ölçmüşler. Öteki kişi kalmadı mı demiş <laughs> şansı da.
O şey normalde şey dediler. Ben kilitledim lan kapımızı. Ha? Oranın kapısını kilitledin mi?
He.
Teyze bak mikrofondaki pasakları nasıl almış.
Akıllısın oğlum sen doğuştan akıllısın.
<laughs>
Abi. Oraya göster ya. Kaç tane oradan bir.
Bir çocuğa ne istiyorsun bak.
Al teyzem.
Abi kaç tane sana orada.
O yana dönüyor.
Utangaç.
Abi kaç
Ee.
Yüksel Efe.
tane oradan bir.
Hı hı.
Kaç.
Yüksel Efe.
Abi kaç nasıl yiyeyim?
Al sana çerez verim al. Al teyzem.
İbrahim yanıma gel oğlum.
Orada yemem.
Ayhan şu yana çekil de kardeşin otur oraya. Çekersen nereye şöyle yanıma. Çekil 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 çekil. Ha. Otur İbrahim Bey.
Efe. Al Efe.
Paşam. Dur abisi ağzından bir yesin.
Efe.
Abla Yüksel biraz daha şey etmiş, toparlamış kendini.
Rukiye.
He.
Rukiye, görüyor musun sen?
Ne?
Resimleri yaptırmışsın telefonuna.
Aynen öyle.
Aley.
<laughs>
Ayrılmaz ikili. Ayırdım bunları.
Allah. Yıkanmış telefon bu mu yoksa?
Esra eniştem nasıl olacak ki abla Yükselsiz?
Ağlamış. Gözleri şişmiş bir şeye bize savuşturmaya diye geldi. Ben dedi polis bekliyor beni dedi, yasak dedi. Hemen dedi biri biri de kaçtı.
Ağlayacağım diye. <laughs>
Bir de arkasında bir ağlıyor yazık. Ha. Normalde ayrılmaz ya babasından.
He. Yüksel babasına çok bağlı bir çocuk.
Aşırı düşkün.
Evet.
Ablamdan bile düşkün yani o derece.
Ben de babamı ağlarım.
Normalde çocuklar hep anneye düşkün olur.
Ben de
Yüksel de babasına düşkün.
Puf ye.
ben de babamla düşünüyorum.
Alip'ten sana eti puf vereyim.
Sen de mi babana düşkünsün?
Evet.
Ya söyleme sen ama gerçi he doğru.
Bu da yalan.
Yok bacım, ben olmayınca yatmaz ki bu.
Yok. Yalan. Bu da
Bana düşkün.
Hem yalan.
Ay anne sana düşkün değil miydi?
dönemeç bu da.
Bazı babam bir yere gittim ben hemen arkasına alıyorum.
<laughs> Sen motora binmeyiz.
Ama babama babama da geçen sene annemi çok seviyorum, seni sevmiyorum <laughs> diyordu.
<laughs>
O bazen öyle o şeylik olabilir.
Anne
Ne yapmış da bu?
Ekmek yapıyor. Bu ikimiz yoruyor.
dur abla şöyle oturun da ikiniz de bir alın.
Ayhan çeksin şöyle yanıma gel, bizim aramıza geldi.
Hey Ayhan'a.
Üşümüyorum.
Çık aşağı. E benim çekeceğim tepki yanıma.
İkiniz de gözü gözüküyorsunuz.
Öyle yanıma oturaydın.
İyi anne. Rukiye mikrofon sende.
Mikrofon bende. Biz bundan çok maceralarımız var.
Ee.
<laughs>
<laughs>
İkinci annesi gibi bir şeyim ben bu Hasan'dan ikisini ben büyüttüm.
Evet.
Ya sen büyüteceksin, en büyük sensin.
Ee, annem aynı aynen işe gideceğim de bakmaz ki Hasan'ı yüzde doksan dokuz ben büyüttüm de yine elması o kadar değil.
Annen de günlükte.
<laughs> Ah, annem bir misafirliğe gitti mi Rukiye ablam korkunç filmi açardı.
Ekmek yapıyor.
Biz hiç yerimizden <laughs> kalkamazdık.
Bu bakardı.
Ne yapayım? Sanki ben sizden çok aşırı büyüğüm.
Yok canım.
Hepimizin arasında ikişer üçer yaş var.
Aynen zaten hepimiz çocuğuduk. Yine iyi büyüttük la abla birbirimizi.
Vallahi annem bize hiç doğru dürüst şey yapmadı ki.
Allah büyüttü bizi ya.
Çünkü annem ev geçindirmek için durmadan işe giderdi.
He sürekli işe giderdi yazık.
Bunlar uyanırdı. O zamandan belli uyanırdı. Bir çay bardağını kırarlardı, ters döndürürlerdi.
On derman yaparmışız bacım. Ben yapmazdım. Bilemezdim ben.
Biri ters, annem öyle kırma şeyle de çok aşırı şeydi.
Niye ters döndürülmüş bilemezsin. Ee, bu bir ton dayak atar ya.
Yo dayak yoktu da kızardı evde büyük sensin diye.
He ablama.
Sorumlu beni tutardı yani. İlla ki onlara bakacağım. İşte döktü. Ayhan'ımı şeyimi ikisini döverim.
Eskiden öyleymişmiş de şimdi öyle pek yok. Çoluk çocuk anneyi babayı takmıyor şimdi.
Yani.
Ben olsaydım hep çok yaramaz olur yapacaktım çocukken.
Birinde de ekmek yapıyor. İkimiz yorucu.
Evet.
<laughs> Ama o büyüdük. Bu yo bunu da büyüdük diyorum bu olayda.
Ama iken kurdu bir de. Ya bunda daha çok olmadı da burada.
<laughs>
Olsun son sene olsun hadi.
Olmadı o kadar herhalde.
Oldu oldu.
Değil mi?
Oldu.
Ayhan öyle tut da ben de bacımın yanına oturum.
Baba.
Akşam e, zaten gece kalkacaktık herhalde sabah ezanına doğru. Annem dedi ki hadi gidin de dedi böreklerinizi hazırlayın dedi.
<laughs>
He.
Ben
Elmasından sana ya.
Baba.
bir şey doğrayıyorum.
Ama kaçta kurduk bacım onu da söyle.
Diyorum ya uykumuz geldi diyorum. Hiç uyumadan kurduk.
Sabah ezanı tam uykunun geldiği saat.
Ben bir şey doğrayayım, biber mi doğrayayım, bir şey doğrayayım. Ha soğan doğrayıyorum.
He, soğanla şeysi kalmışmış domatesi.
Domatesi. Bu da soğan domates doğrayıyor. Karşılıklı oturuyor şöyle dip dibe.
Neden gülüyorsunuz?
Baktım bir horultu geliyor. Sonra baktım kimse yok.
Şöyle gel.
Sonra baktım kimse yok. O da buymuş.
Uyuyor.
Baktım uyuyor ama elinde domates doğruyor.
<laughs> Tokat vur ayrı.
Ne örüyorsun bacım dedi.
Vurmam ki.
Aman dedim içim geçmiş uyuyorum ben dedi.
Biz öyle hiç şeyle dönüşlü mönüşlü ya da şeyle hiç şeyimiz geçmedi ki.
İbrahim çekil abi motor yerine.
Kırgınlığımız hiç olmadı.
Arıyorum.
He biz dövüş, dövüşmezdik ya.
Korkmuyor annem otur.
Hala da aynı.
Tokat patladı alnının çatına.
Yok beş, beş kardeşlik daha hiçbirimiz öyle şiddetli ya da sert konuşmadık.
Şöyle gel. Hasan bana bir abilik taslardı. Ben senin abinim diye.
Bana biledir. En büyüğümüz benim de geçen öyle diyor. Düverim seni bak iyi dursun diyor.
<laughs> Bizim abimiz yok. Ablamız var işte, en büyük ablamız bu. Hasan da bizim kardeşimiz, en küçüğümüz ama akıl yönünden abimiz gibi.
Evin büyüğü.
He, evimizin büyüğü, reisi babamdan sonra. Öyle. <laughs>
Allah kimseye acılarını göstermesin.
Amin.
Amin.
Abi.
Ciğer acısı zor.
He.
Gurbette bile geliveriyorsun da annemi karşında görüverince sanki dünyalar benim oldu. Vallahi ameliyat oldum sanki öleceğim de annemi göremeyeceğim gibi bir daha.
Aynen güzel. Çok zor ya gerçekten.
E bir de hele gurbet ellerinde iyice zor. Mesela burada yine dün bir kapıya geldim, ben kapıya gelmeden Hatice yengimle Ergül abim koparak geldi.
He.
Ama orada gavrun elinde hiç kimse yok.
İşte mesela dün gelemedik, bugün geldik.
Yani.
Peki ben şey hatırlıyorum. Köpeği saldıkları tavuğu iyiydi.
Ha. <laughs> İbrahim de bizim şeyi hatırladı.
Ha, Aynur'un tavuğunu dedi.
Biz buradaydık da köpeğimiz vardı ya, bu onu salmış. Bak diyor şimdi ben onu hatırladım diyor. Ben köpeğimi saldım diyor. Tavuğu yedi diyor. <laughs>
Aynur'un kapısında çay içecektik la.
Çok fenaydı ama köpeğimiz de.
Bu da fenaydı.
Lan bak hele.
Aynur bize çay yapmış, pastalar, mastalar yapmışlar, kısır yapmışlar. Hadi beraber içelim dedi.
He.
Biz bahçesine oturduk da oturur oturmaz bu da hemen gitmiş köpeğe <laughs> salmış.
<laughs>
Hatice'nin tavuğunu yemiş köpek.
Ama öldürmedi o.
Ödetmeye şey ettim de almadılardı parasını yazık.
İbrahim çok yaramaz diye. Hala da aynı gidiyor.
Öldürmedi.
Hep düşerdi. Bir tarafına zarar verirdi.
Ama öldürmedi köpek ha. Öldürmedi.
Biraz usuktu sanki az biraz.
Keşke.
Bu cidden tavuğu öldürdü.
Eskiden yani gidi, gitme şeysi vardı ya hani gayrı bırakıp da gitmiyor. O ahlak değişti.
İyi ama değil.
<laughs> Bu adam akıllı değil mi oğlum?
Benim küçük ise
Bizim bizim burada evimiz çok yakındı ablamla. Ablam izine geleceği gün bana söylerdi.
çektim.
Ben o, o gün bir şeyler hazırlardım ablam için.
Sabahın dükkandan gelirken çektim. Elmas'ın hayatı burada oturuyordu. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyordu.
Evet.
Çok iyiydi ya. Sabaha kadar oturuyorduk.
He, akşam mesela çocuklarımız yattı mı ben balkonu serdiydim böyle yastıklarla.
Annem abi.
Çok çok güzeldi, serindi.
Mısır haşlayıp yiyorduk.
Üstünde çatısı vardı.
Hadi be.
Ben inşallah bugün de e, biraz sonra ev sahiplerimizle sizleri sohbet ettireceğiz. Bir de onlara selam verelim.
O beni çekmiyor mu?
E, sonuçta evlerinde oturduk iki üç sene. Bir hallarını hatırlarını soralım.
Helallaşmak iyi bir şeydir.
Helallik isteyelim tekrardan. Allah razı olsun, bizi ev bak sahibi ettiler. Oturduk yani, yine de öyle söyleyeyim. Onlar belki çıktı mesela, biz bir mücadele verip de belki çaba sarf edip yaptıramazdık evimizi.
Ya, tabii ki de her şey başı çaba.
Aynen.
Ondan sonra oturduysa sen umut edeceksin, oturacaktın.
He. Her hayırda, her şeyde var bir hayır demek ki.
Aynen öyle.
Anne ikinci bardağı da ben içiyorum.
İç annem.
Salamur yaprağı yapıyor Elmasgil annemle. Salamur kuracaklar.
Benim başımda kopattık vallahi.
Ne çekerim basma. Lan basma şu şarkı çekerim.
Rukiye'ye hoş geldine geldik. Oradan da toplandık. Buraya geldik. Evin büyüğü reisi, reisine.
Halil İbrahim bereketine geldik yine.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
<laughs>
Şöyle göstereyim size.
Serkan biz elmasla böyle burada yatacak. İzin veriyor mu bir günlüğüne?
Yo.
Yok yok bir canım ne olacak sanki. Her zaman yatırıyordun ama ben geldim bir gün yatalım bacımla. He he.
Aman annemin eline bıçaklamayın.
Yüz var mı?
<laughs>
Yüzü
<laughs> Satmayacağım mı?
Ben yüzere mi satacağım? <laughs>
<laughs> Bir günlüğüne burada kalacak. <laughs>
Sen aban güzel mi?
Güzel. Baba sen nasılsın ya?
Vallahi baba yorgun.
Yorgun.
Baba yorgun, çiftten geldi.
Pek yorgun bak hele. Ee.
Ben de içeriden geldim. Toz, toprak.
İçeriden geldi.
Ayaklığımı getirsek mi? Benim ayaklığım iyiydi uzunca
Bir kasada at şittik, içeri at.
Videomuzun devamını da burada çekelim.
Yüksel oradan bir buçuk kasam geldiydi geçen sene.
Yapmışsın ya.
Ve bayağı döktüler yine iki kasaya yakın döktüler maşallah.
Baba benim de, benim kuzuların şişi de buradan gidecek yani arpası.
Yok öyle ki.
He.
Niye?
Satın alacağım ya.
Satın alacağım.
Allah Allah, bizi anca yeter zaten.
İyi canım, ben de arpacılardan alırım.
Baba benim evin kirasına da iyi bir yemek al da çulalım bari.
Ha.
Sakız alırız.
Canın
Alın alın.
Serkan nereye yüzden diye.
sağ olsun.
Sana bir tane sakız tamam.
Ben hiçbir şeysini istemem. Döksünler, koca evler hep boş duruyor.
Elmas bu sene seksen
Yüksel Efe'mi de çek.
şey neydi? seksen bir şey.
Çekiyorum ya.
Baban abi bay bay Efoş.
Bu sene
Yok canım, fazla para alırım.
Fasulye sırığını çekiyor.
O yoksa zaten
yok yok.
<laughs>
ben parayı verdikten sonra heriden alırım.
Ha sana çekmiş.
seksen dönüm şiş ekecek biliyor musun?
Elmas şu kocana bir şey söyle.
Ne?
Fasulye sırrını çekiyorum diyor, sırrını diyor. Ben sana, sana çekmiş diyorum ben de.
Bu da diyor sana çekmiş diyor.
<laughs>
Yani seni ben beni hemen fasulye sırığı yaptın ama.
seksen, seksen dönüm ekecek.
Uzunsun ama uzunsun
<laughs>
En aşağı yüz, yüz, yüz yirmi kilo kilo ekecek.
doğru.
İyi canım oradan alın haftada.
Yavaş yavaş aileyi kuruyor.
Yakında derman da gelir.
Ablamı getirdik bugün. Bizim ailenin biliyorsunuz herkesin bir kanalı var.
Bir bak.
Değil mi?
Artık kim nereden nereye bulursa oraya çekecek.
Dermanımın yirmi günü varmış daha.
<laughs>
Evin her kocasına bir tane.
Geldi şey bıldırcın yumurtasını.
Akşamdan iyi olan vallahi iyi olan ha.
O da korona var diye plastik bardaktan çay içiriyorlarmış.
Annemin oğlu.
Ben de acaba sana bir kurtlu bardaktan alsın gelsin dedim.
Şu benim şeyimi de çek, benim yumurtamı da çek. Yumurtası var hele şuna.
Sonra yüksel neyse o.
Bak hele anne, anne var bak hele.
Bozuldu mu?
He bozuldu şarjı yok.
Onlara seviniyor bak hele.
Lan basma lan.
Bari yeterli diyor bari yeter. Bak hele abi. Ayhan şuna bir yap abi,
Şuna bir,
Yüksel de coşuyor burada.
şuna bir yap.
Anne yeter, bunlar zaten sarılmaz.
Anne akşam yine bir ağıtlar ağladı.
Arasına koy koy bak nasıl olur?
şuna bir başlık at bana.
Olmaz mı?
Sen YouTuber'sin ya, kendi başlığını kendin yazacaksın.
Ya anlamadım ya.
Ye. Baba reklamdan ne açmayı biliyor musun?
Yüksek
Hasan açar. Cansu açar.
Allah'tan Cansu. <laughs> Hasan yok kalan. Babam videoda atamaz.
Hasan, Hasan, Hasan yine açar. Nasıl?
Geç o bir kanalına girer orada.
He.
Babam o gelene de uyumaz.
O kanala girebilir.
Yoksa atıyor da.
Duymadık akşam Elmas Efendi'nin orada çay kaynattık içtik.
Çift kişi kullanabilir.
Hasan gelene beklemek.
Oturduk.
Bizim yattığımız akşam beşe geliyordu.
Ama
Ay.
Ay.
Yolculuk nasıl geçti? Anlat bana.
Yolculuk vallahi iyi geçti. Icık maskeden bunaldım, daraldım ama.
Sizi karantinaya almadılar mı? Niye gelen ötekileri alıyorlarmış ya?
giderken
Yo.
Onu anlamadım.
olacağız belki, ha, giderken.
Yo, bizim orada öyle bir kanun yok.
Yok mu? İyi.
Tayyip Erdoğan şey yapmış, normalde varmışmış.
Hollanda'da var tamam.
Ne?
Şey diye, gidecek ya.
E çeksin, ben kötü bir şey demeyeyim ki.
Evet, şey.
Türkiye'nin vatandaşları yani girmesini kabul etmiyor demiş ya. Benim vatandaşlarıma hiç kimse karışamaz demiş. Normalde bizim sigortalar eğer dedi giderseniz hastalanırsa hiçbir sorumluluğu kabul etmiyorum dedi. Bakmayacak dediler.
Oran doktorlar ne mi?
Doktor değil, sigorta. Mesela babamın sigortası var ya, devlet karşılıyor ya.
Aman ha. He.
Hiçbir şeyi kabul etmiyor. Hastanelerinde kabul etmeyeceği. Hamza gitti işte, normal bir kağıt verdiler. Aşko'ya gideceğim. Çıksın dedi Hasan boşalsın. Onu yaptıracağım, eğer acil hastalanırsa hemen ara ambulans salar demişler.
Açıyor mu?
Sana ne mi?
Ne yazdın onu?
Sana.
Görün onu.
İnşallah hastalanmaz.
Doğru mu?
İyiyim çok şükür. Vallahi sizleri de görünce iyice mutlu oldum. Moralim iyice yerine geldi.
Salamura yaptı da salamura şey, yıkamadı falan çektik mi dedim. Sadece ayıktan çektik Cansu'yu.
Nasıl yavşak şu kocam yine?
Ha öyle yazdıydım ben de.
Bari.
Baba ben de öyle yazdım. Şöyle çek o zaman.
Geçtik hadi. Neyse onu atarım.
Anne bunlar pek küçük ciğer.
Ha. Şunlar şey elmez.
Anne ben böyle burada yatacağım.
Yat anne. Babam danışacak.
Şunlar bu şey yanmış mı?
Leyla yok ya.
He. Yatalım beraber.
Babam da seni duyuyor orada.
Fazla kalıyorsa ondan bir sarın da yiyelim yarın.
Ben şeyi seviyorum ya.
Yarın mı?
Sararken yemeği severim. Hem sararım hem içini yerim.
Şimdi
Öyle severim.
İyi.
şimdi yapalım, saralım üçümüz.
He.
Hmm, canım benim.
Evet.
Dördümüz.
Şunu sarıverelim şunu.
Nereye geldin?
Şunlar dursun.
Annenin hani?
Ben nasıl
Daha var mı onun üstünde?
He var.
doğuyor?
Allah'ım, ağzında soğan kokuyor.
Nasıl
Ha bunu sarıverelim
Doğuyor,
kokuyor hem de.
Elmas.
doğuyor.
Nereden aldın soğanı? Nereden yedin?
İyice hiç yapın bunu sarıverelim iyice köklen de.
Ay doğuyor ben. Anne sıcak su geldi, elimi yaktı.
İbrahim gel oturun oraya aşkım gel.
Köpükle kaldı elim.
Aşkım İbrahim nasıl akıllı?
Tam dışarıda çişmemizi yıka oğlum.
İşte gel abi. Oldu. Hadi abi.
Ayhan!
Nereye gitti oğlum?
Enik, enik, enik.
E, şeye bakıyor herhalde televizyona.
Bizim diyor enik kundadı diyor bak. Duyuyor musun Yüksel'i?
Nerede kapı?
Bizim enik kundadı enik diyor.
Ha düşürdün mü kırılır işte o.
Ee.
Ay, köpeğin
Şimdi bunu nasıl yapacaksın anacığım? Bir söyle. Be, izleyicilerimiz diyor ki ileğinin içine koyun diyor.
Şey getir.
Kaynar suyu ileğinde yapın, ondan sonra bura koyun diyor.
Halam da öyle diyor da dışarıda güneşin alnında iki gün durdu mu sararıyor aynı altın gibi yine aynı oluyor.
Ama ben sıcak suyu döküyorum ya, haşlanıyor burada. Kıştan haş, haşlanmış oluyor.
Zaten havuç olmuş. Bunu bir daha sıcak suya soksak yarılır yarılır gider.
Ha.
Taze şeylerinden. Sonra çıkan kolları var ya nedirler ona yüksek.
Adabanın filizi ya, dip filiz.
Ha.
He taban dip filizi, dip filizinin yaprakları.
Bu asıl yap şey değil yani, salamurluk değilmiş. Bu sonraki filizlenmiş.
He.
Ben ben işte böyle geçen yaptım, kanalımda da var.
Sonra çatlayan yapraklar bunlar.
Ben benim bunu kaynar suyu döküyorum baba. Tuzu da koyuyorum içine. Burada haşlanıyor. Kışın hiç haşlamıyorum. Bunun haşladığıyla kalıyor. O da sapsarı oluyor altın gibi.
Yüksel, Yüksel.
Elmas şunları al.
İbrahim, sıkma İbrahim.
Şunların ağzını kapıyorum da sabahını ediyorum ben bunları.
Ben sararken de öyle yapıyorum. Normal kettle'da suyu kayna diyor.
Daha bir sürü iş gitmiş, hayata, hayatta kalmış biliyor musun?
Onu döküyorum. Normal tencerede kaynatmıyorum.
Üç yerde kalmış işte. Yaprak.
İbrahim Elmas.
Daha sıfır bitmedi oğlum, bitmedi mi?
Bitti mi elmas yaprak?
Islatıyor, ıslatıyor.
He bitti.
Oğluna bir de kızım. Bana bak sen. Elinde şey var bir al.
İbrahim. Getir oğlum o su tabancasını.
Anneciğim yapma İbrahim Efe.
Canın hastalanır, oğlum hastalanır.
Bak hele abin şey açmış, yürüyor hele İbrahim.
Ha vallahi ıslak ha.
Yüksel, Yüksel.
Abin şeye bakıyor yürü.
İbrahim sıkma la. Hastane sıkma la.
Ya sıkma.
Elmas ondan al onu.
Hadi oraya bir koy hadi.
Hadi kulağına bir şey diyeceğim, gel hele.
Ee. Koş ya.
Sen de gitti içeriye bak.
Hadi koy Elmas gel.
Salamurlar da bitti bu arada.
Bunlar annem yarın güneşe koyacakmış.
Ee.
İki gün sarartıp yapacakmış.
Sıcak suyunu da dökeceğim. Birer de ağaç üstüne öyle ağaç bastıracağım.
Sıcak su.
Böyle kapıyor.
He. Tuz. Tuzlu su mu yapacaksın anacığım?
Tuzlu suyu hazır he.
İyi.
Ana.
Afiyetle yersiniz kışın.
He çok oldu.
Gelen izleyicilerimiz olursa onlar da yer.
Bir neresini arkadaşımız getirdi.
Hadi.
Bir kaynanın var. Ondan sonra iki de bu oldu.
Ekmeğin yediğim bir şey ya.
Dört yağ patlağı oldu. Şey, on kilonun iki oldu, iki de yağ patlağı oldu.
Kısmet o işte.
Yeter. Yoruldum bu Sevda.
Sen var ya onların arkasına gitmeye şey diyorsun da.
Bir kuzu yaydım geldim. Bir bahçe dövdüm.
İranlarım da çıkmış anne.
E?
İran'ım da çıkmış.
Hadi götür annenin yanına.
Ne mi? Ya ben vereceği diye unutmuştum. Müzik götürdü diye şey. Için dur.
Anne elmas ben bana pancar şişesi verdi tohumu.
He.
O zaman sizin arabada kalmış. Ne ettik Hasan?
Ne bileyim attılar belki de.
Dağıttılar.
Ah, o kapısı kilitlendiğinde.
Vallahi.
Ay ben şimdi
Şeyin altında ne mi ki?
Elmas o çantamı bir ver kız.
bir şey koyuyordum anne.
Ne anne?
Bunun üstünü bir giydireyim.
Rukiye anlaştık mı?
Ne ya?
elli olsun.
Allah'ım yarabbim oldu.
<laughs>
Sen benden zenginsin, sen bana bir harçlığını. Yine gözünü havaya dikti.
Yemeğine içirlermişsin arkadaşın yemeğisin.
He, buketimin.
Bacı bunu nasıl taktınız? Buraya çıkmam diyor.
Bir yerikinde bir yere koymuş Leyla'ya, nereye koymuş bilemedim.
Buralara? Bilmem.
Nereye soktuysa.
Cansu da götürmedi mi?
Hı?
Cansu koymadı mı da?
Ah.
Onu mu götürdü, şey Leyla mı götürdü
Al.
Tabaklarını beraber almadı mı?
bilmiyorum. Bilmiyorum nereye koyduysa bulamadım.
Hey, onların arkasına gitme diyorum sana.
Sen ne yaptın Serkan? Gülpınar'daydın bugün.
Vallahi arkadaşları gördüm. Yanlarına oturdum. Çay içtik. Sohbet ettik.
Eski dostların iyi. Eski eski evimizin dostları.
Ya yaşları benden büyük ama
Evet.
Ütülemedim de.
Hı.
Hah. Olmasın diyor Cansu.
Ayhan da vardı yanımda. Beraber oturduk. Ayhan bir de çiğ köfte yedi.
İyi.
Teşekkürler.
Adam, adam bir de bize yaptırır gelir.
Kadir'in çiğ köftesini mi? Kadir'in çiğ köftesini mi yedi?
He.
YouTuber enişte.